Oyuna her girdiğinde iş yapan Tayfur Bingöl bugün oyuna giremedi.
Evet.
Mesela bana çok ilginç geldi Tümer abi.
Evet.
Yani geçen hafta on birde başladı. Sağ ön, orta sağ, sol bek, sol ön.
Çünkü tribün bağırmadı Tayfur'un adını.
Yani şimdi Tayfur, Tayfur nasıl girmiyor mesela oyuna?
Ondan. Tribün bağırmadı.
Neden girmiyor? Her girdiğinde fark yarattı bugüne kadar.
Evet. Mesela bugün Ghezzal sakatlandıktan sonra girebilirdi Redmond yerine.
Şimdi formada Valerien İsmael'in forma adaletinden bahsediyoruz ya da adaletsizliğinden. Bugün her dakikayı, aldığı her dakikayı iyi değerlendiren Tayfur Bingöl niye girmedi? Merakımdan soruyorum. Mesela Redmond Fenerbahçe ve geçen hafta Giresun maçında çok kötü. Neden Tayfur değil?
Mesela bu adalet üzerinden Dele Alli'nin yerine Cenk'i oynatabilirsiniz.
Redmond.
Takımın en fazla gol atan oyuncusu Muleka'yı oynatabilirsiniz. Çift santrafora dönüp.
Doğru.
E Tayfur'u oynatabilirsiniz.
Doğru.
Orta sahada
Doğru.
Evet, evet.
oynatmışlığınız var.
Doğru.
Ha, ya da ne bileyim Tayfur'u sahada oynatırsın. Ghezzal'ı Dele Alli pozisyonunda oynatırsın.
Josef de sezon başı sakatlığının etkisinden kurtulamamış görünüyor.
Evet.
O da formsuz.
Aynen.
Yani bildiğimiz, beğeniyle izlediğimiz Josef değil. üç dört oyuncunun gerçekten hem performansı üstüne bir de bireysel hatalar eklendi bu akşam. Hoca adil olacak. Ama kafanda önce kazanmak olmalı. Yani planı kazanmak üzerine yapmalısın. Planı kaybetmemek üzerine yaparsan o zaman o araba gitmiyor. Yani bir hafta gidiyor, iki hafta gidiyor, üç hafta gidiyor ama sonra bir şey oluyor yani.